Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim arkadaşlar. Türkiye'nin yetenekli oyuncusu olan Ada Masalı'nda yıldızı parlayan Ayça Ayşin Turan alışveriş yaparken e, magazincilere yakalanmış arkadaşlar. Röportaj vererek yeniden Alp Navruz'la çalışacaklarını söylemiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyduğumuz kadarıyla Ayça Ayşin Turan yeniden Alp Navruz'la e, beraber dizi çekimleri için anlaşmış ve yakın zamanlarda e, tam e, bu konuyla ilgili açıklama verecekler. Umarız harika bir dizi geliyordur arkadaşlar. E, bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, e, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha güzel videolarda yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın.